Evet çocuklar, şimdi sizinle beraber tam sayılarla ilgili toplama çıkartma işlemleri yapacağız. Bu sorulara Milli Eğitim'in ölçme değerlendirme sitesinin çalışma fasikülleri kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi birlikte başlayalım. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Evet. Şimdi buradaki sayıyı toplamış çocuklar, toplama işlemi yapıyorsak aynı işaretlerde ne yapıyorduk? Sayılarımızın mutlak değerlerini topluyorduk. 9'un mutlak değeri artı 9'un mutlak değeri 9, 7'nin mutlak değeri 7. Topladığınız kaç geldi? 16. Ortak olan işaret artı 16. Gelelim zıt işaretlerde ne yapıyorduk? Bu sefer sayıların mutlak değerlerinin farkını alıyorduk. Eksi 8'in mutlak değeri 8, 1'in mutlak değeri 1. Aradaki fark kaç gelecek? 7 gelecek. Büyük olanın mutlak değerce büyük olanın işaretini önüne koyuyorduk. Eksi 7. Şimdi devam edelim. Yine zıt işaretlerde toplama işlemi ne yapıyoruz? Sayıların farkını alıyoruz. 6. Büyük olanın işaretini koyuyoruz. Artı 6. Devam ediyoruz yine çocuklar. Eksi 10 ile eksi 7 aynı işaretle aynı işaretlerde sayıları topluyorduk. 10 ile 7'yi topladık. 17. Ortak olan işareti sayımızın önüne koyuyorduk. Eksi 17. Zıt işaretliler yine ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Farkını al. 12'den 9 çıkart 3. Büyük olan işaretini koy. Eksi 3. Şimdi üçlülerde ne yapıyoruz? İlk ikisini yapıp çıkan sonuçta üçüncüsünü toplayacağız. Eksi 1 ile eksi 3. Aynı işaretli mi? Evet. Sayıları topla 4. Ortak olan işaret eksi 4. Artı artı 8. Zıt işaretli, zıt işaretlerde sayıların farkını al. Aldım 8'den 4 çıkarttım 4. Büyük olan işaretini koy. Artı 4. Şimdi silelim. Devam edelim şuradan çocuklar. Biraz daha büyüteyim. Evet. Şimdi burada ne yapmış? Yine aynı şekilde ikişerli ikişerli gideceğim. 12 ile 9 aynı işaretli topladık. 21. Ortak olan işaret artı. Bu artı geldi. Artı eksi 7 var. Zıt işaretli çocuklar artı 21 ile eksi 7. Evet, yine farkını alıyoruz zıt işaretlerde toplama yaparken. Farkını alalım, 21'den 7'yi çıkarttık 14. Büyük olan işareti artı artı 14. Devam ediyoruz. Ne var? Şurada eksi 4 kaldı. Zıt işaretlerde toplama. Sayımızın farkını alıyoruz. 14'ten 4'ü çıkarttık 10. Büyük olan işaretini koyuyoruz. Artı 10. Cevabımız artı 10.
Şuraya bakalım. İki tane aynı işaretli sayı. Topluyoruz sayılarımızı. Sonra ortak olan işareti önüne koyacağız. 1 ile 6'yı topla 7. Ortak olan eksi koyduk öne. Artı eksi 2 ile toplayacağım. Yine aynı işaretlerde toplama işlemi. Sayılarımızı topluyoruz. 9. Ortak olan işareti sayımızın önüne koyuyoruz. Eksi 9. Şimdi şuna bakalım. Hepsi aynı işaretli. 5, 1, 8, topla 6, 8, 14. Ortak olan işaret artı, artı 14. Aşağıdaki de hepsi aynı işaretli. 2, 13, 15, 15, 7, 22. Ortak olan işaret artı 22. Şimdi çıkartma işlemlerine geldik çocuklar. Çıkartma işlemlerinde ne yapıyorduk? Amacımız toplamaya dönüştürmekti. Toplamaya dönüştürdükten sonra da toplama kurallarını uyguluyorduk. Şimdi burada eğer eksi ile artı, şimdi çıkartma işlemi yapıyorsam şöyle yan yanaysa yerlerini değiştiriyoruz. Yani artı ortaya toplamaya dönüştürdüm, eksi de diğer tarafa. Eğer yine çıkartma işleminde eksi ile eksi yan yanaysa toplamaya dönüştürüyorum. Artıya artı oluyor. Toplamada zaten toplama olduğu için bir değişiklik yapmadık ama çıkartmada ilk amacımız toplamaya dönüştürmek. Şimdi yapalım sorularımızı bu kurallara göre. Şurada çıkartma işlemi yapmış. Ne yapıyoruz? Toplamaya dönüştürmek için yerlerini değiştiriyoruz. Şuradaki eksi ile artının artı 19 ile yerini değiştirdik. Eksi 7 oldu. Ne oldu çocuklar? Zıt işaretlerde toplamaya dönüştü. Sayıları çıkart. Kaç edecek? 19'dan 7'yi çıkartalım. 12. Büyük olan işaretini ne yapıyoruz? Sayımızın önüne koyuyoruz. Artı 12. Yine aynı şekilde eksi ile artı yan yana verilmiş, toplamaya dönüştüreceğim. Eksi 7. Artıyı bu tarafa aldım. Eksiyi diğer tarafa aldım. Aynı işaretlerde toplama işlemi, sayıları topluyorum. Ortak olan işareti sayımızın önüne koyuyoruz. Eksi 10. Yine buraya baktığımız zaman eksi ile eksi yan yana gelmiş. Bu sefer ne yapıyoruz? Artıya çeviriyoruz. Zıt işaretlerde toplama işlemi, sayıların farkını alıp 23'ten 15 çıkarttık 8. Büyük olan işaretini koyuyoruz. Artı 8. Yine burada da eksi ile eksi yan yana gelmiş. Ne yapıyoruz çocuklar? Eksi 10. Eksi ile eksi yan yana geldi. Toplamaya dönüştür. Artı 7. Zıt işaretlerde çıkartma işlemi, çıkart 3. Büyük olan işaretini koy. Eksi eksi 3.
Burada mı kalmıştık? Evet. 24 yine aynı şekilde eksi 24. Eksi ile eksi yan yana gelmiş. Artıya çeviriyoruz. Toplamaya dönüştü. Zıt işaretlerde toplama işlemi. Sayıların farkını al. 19. Büyük olan işareti önüne koy. Eksi 19. Buraya bakalım. Şimdi şöyle. Direkt üstü üzerinde yapalım. Eksi ile eksi yan yana geldi. Artıya çevrilecek. Eksi ile eksi yan yana geldi. Artıya çevrilecek. Şimdi eksi 7 artı artı 3 artı artı 8. İkisini işlem yapıyorum. Zıt işaretlerde toplama. Farkını al sayıların 4, 7'den 3 çıktı 4. Büyük olan işaretini koy. Eksi 4. Artı artı 8. Zıt işaretlerde toplama işlemi. Yine farkını al. 4. Büyük olan işaretini koy. Artı 4. Cevabımız artı 4. Hangisinde kalmıştık? Şunda. Burada da yine toplam işlemine dönüştüreceğim. Birisi eksi birisi artı. Yer değiştiriyorum. Eksi 13 artı eksi 4 artı eksi 5. Şimdi aynı işaretlerde toplama işlemi, sayıları topluyoruz çocuklar. Topladık. Kaç etti? 17 etti. Ortak olan işareti koyduk önüne. Eksi 17 artı eksi 5. Aynı şartlarda toplama işlemi. Sayıları topluyoruz. 17 ile 5'i topladık. Kaç etti? 22. Ortak olan işareti ortak. Aynı şartlarda toplama yaparken ortak olan işareti koyuyorduk. Eksi 22. Hangi sorudayız? Şunda. Şimdi burada eksi ile artı yan yana gelmiş. Eksi ile artı yan yana gelmiş. Eksi 24 artı eksi 1 yerlerini değiştirdik. Toplamaya dönüştürdük çocuklar. Şimdi aynı şartlarda toplama işlemi 24 ile 1'i topluyorum. 25 ortak olan işareti önüne koyuyorum. Eksi 25 artı eksi 8. Toplama işlemi bir değişiklik yapmama gerek yok. Aynı işaretlerde toplama 25 ile 8'i topladık. Kaç etti? 33. Ortak olan işareti koyduk. Eksi 33. Şimdi parantezi yoksa çocuklar ne yapıyoruz parantez olmadığı zaman? Biz parantez koyuyoruz. Şimdi parantezimizi koyarak yapalım. Eksi 3. Şimdi şu aradaki eksi çıkartma işlemi. 4'ün işareti artı 4'tür çocuklar. Eksi çıkartma işlemi.
12'nin işareti artı 12'dir. Eksi çıkartma işlemi. Şuradaki 5'in işareti de artı 5. Şöyle yazamadık. Ha. Artı 5 çocuklar bu. Şimdi eksi ile artı yer değişecek. Eksi ile artı yer değişecek. Yazalım. Tekrardan eksi 3. Eksi 4. Artıyı buraya aldım. Eksiyi 12'nin yanına aldım. Artıyı buraya aldım. Eksiyi 5'in yanına aldım. Şimdi aynı işaretlerde toplama işlemi. 3 ile 4'ü topla 7, ortak olan işareti koy. Artı eksi 12. İkili ikili yapıyoruz fazla olan sayılarda. Aynı işaretlerde toplama işlemi 7 ile 12'yi topla. Kaç edecek? 19. Ortak olan işareti koyalım önüne. Eksi 19. Artı eksi 5. Aynı işaretlerde toplama işlemi 19 ile 5'i toplayalım. 24. Ortak olan işaret eksi, cevabımız eksi 24. Şimdi şuna bakalım. Yine aynı şekilde şu yukarıya yazacağım çocuklar. Artı 19. Eksi çıkartma işlemi artı 8. Eksi çıkartma işlemi artı 1. Eksi çıkartma işlemi artı 4. Şimdi yerlerini değiştireceğim. Toplamaya dönüştürmem lazım. Artı 19 artı eksi 8 artı 1. Şöyle, şuraya yanlış yazdık bakın. Şurası yer değişti. Burası eksi olacak. Şöyle silelim. Şöyle eksi 1 olacak, evet. Şimdi zıt işaretlerde bakayım bir daha kontrol edeyim yanlış olmasın. Yer değiştirdik, yer değiştirdik, yer değiştirdik. Evet. Burası 19'du. 19 zıt işaretli sayılarımızı çıkarttık. Kaç geldi? 11. Büyük olan işaretini koyduk. Artı 11. Artı eksi 1. Zıt işaretlerde toplama işlemi. Ne yapıyoruz? Sayılarımızı çıkartıyoruz. Büyük olan işaretini koyuyoruz. 10. Büyük olan işareti artı 10. Artı eksi 4. Zıt işaretlerde çıkartma işlemi sayıların farkını al 6. Büyük olan işaretini koy. Artı 6 cevabımız olacak. Tamam mı? Evet. Yine bunları siz kendiniz böyle bir A4'e yazın ve yapın. Sonra cevaplarını kontrol edin ki pekiştirilmiş olursunuz o şekilde. Bakalım. Bu 6. soru. Şu yan tarafa geçelim. Şimdi çocuklar eksi 14'ün toplam işlemine göre tersi neydi? Zıt işaretlisiydi. Yani eksi 14 ise artı 14. Artı 5 ise eksi 5. O zaman yazalım. Şöyle.
Bunu silelim. Evet. M eşittir o zaman artı 14. Y'nin toplam işlemine göre tersini ne demiş? Artı 7 ise o zaman toplam işlemine göre tersi kaçtır? Eksi 7'dir. Bu ikisini topla demiş. Artı 14 eksi 7. Topladığımız zaman zıt işaretlerde toplama işlemi sayıların farkını al. Kaç gelecek? 7 gelecek. Büyük olan işareti artı 7. Sayı doğrusu üzerinde demiş. Çizelim o zaman. Eksi 7'ye 4 birim uzaklıktaki iki farklı sayının toplamı şimdi. 0'ı şuraya yazalım. Eksi 7'yi de buraya yazalım. Şimdi 4 birim uzaklıkta dediği hem sağ taraftan hem sol taraftan. Asansör gibi düşünürsünüz. Eksi 7. kattasınız. 4 kat yukarı çıktınız. 0'a yaklaştınız. Kaça gelirsiniz? Eksi 3'e gelirsiniz. Aynı şekilde asansörde eksi 7. Kattasınız. 4 birim daha aşağıya ineceksiniz. Uzaklaşacaksınız. Kaça geleceksiniz? Eksi 11'e. Bu iki sayının toplamından bahsediyor size. Topladığınız zaman aynı şartlarda toplama işlemi, sayıları toplayın 14. Ortak olan işareti yazın. Cevabımız kaç gelecek? Eksi 14. En büyük negatif tam sayı ile en büyük negatif tam sayı nedir çocuklar? İki basamaklı dememiş, rakamları farklı dememiş. Direkt söyleyebilirsiniz. Eksi 1 değil mi? En büyük negatif tam sayı. İki basamaklı en küçük pozitif tam sayı. Dikkat edin, iki basamaklı olacak ve en küçük olacak. Rakamları falan farklı demiyor. O zaman dikkat etmem gereken bir şey yok. Artı 10. Değil mi çocuklar? Bu ikisini toplamamı istemiş. Şöyle yapalım. Zıt işaretlerde toplamı oldu o zaman. Çıkartıyorum sayıları. Büyük olan işaretini koyuyorum. Cevabımız kaç geldi? Artı 9. Evet çocuklar. Bugünlük bu kadar. Siz de aynı şekilde dediğim gibi pekiştirmek amaçlı tekrardan çözün. Kolay gelsin hepinize.